Tahıl koridorunu değerlendirdi, planlı üretim vurgusu yaptı. Bakan Kirişci, Burdur'da tarım sektörü temsilcileriyle buluştu. Burdur'un bölgenin önemli bir tarımsal üretim merkezi olduğunu söyleyen Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, tarım koridorunda gelinen durumu değerlendirdi.
27,3 milyon ton buradan tahıl ve diğer gıda ürünleri taşındı. Gübre bir önceki yılın bile enflasyona rağmen bir önceki yılın bile %4-5 gerisine düştü. Bunlar tabii ki dünyaya da bir rahatlama olarak yansımış oldu.
Bakan Kirişci, Tarım Orman Kanunu'nda yapılan değişikliğin devrim niteliğinde olduğunu vurguladı. Çiftçinin daha kazançlı üretim yapması için planlı üretim modeline geçileceğini bildiren Bakan Kirişci, üreten, ürettiğinden mutlu olacak dedi.
Gıda ve tarım stratejik bir sektör ve bir milli güvenlik meselesi. Tarım ve ormanla ilgili mutlak surette stratejik ürün planlaması, verimli ve sürdürülebilir kaynak kullanımı konusunda daha fazla çaba sarf etmemiz gerekiyordu. Son dönemdeki yeni normalden kaynaklı gelişmeler bizim mutlak surette bu tarımla ilgili daha planlı, daha stratejik, daha detaylı düşünmemizi adeta bize emrediyor.
Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün bakanlığın 32 biriminden biri olduğunu ifade eden Bakan Kirişci, kurumun 2022 yılında 6 kat artışla 798 milyon lira düzeyinde bir gelir elde ettiğini sözlerine ekledi.